Tamam. Çek kanka çek.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün küple bilyalı araba çekme denemesi yapacağız. Bakalım bilyalı arabayı çekebilecek güç var mı küpte? Çok merak ettik. Gebze'den gittim, bilyalı araba getirdim. Küp de burada hazır. İsmail de burada yanımıza. Ahmet Yusuf'un arkadaşı, mahallemizin çocuğu. Küp de burada. Küp, çekebilecek misin? Son durum nedir?
Küp. Hadi oğlum. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel.
Kritikleri kararını alayım bakayım bir.
Gel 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 gel. Aferin.
Açıklamalarını dinleyeyim.
Küp. Şimdi bak.
Ahmet sen burada otururken o köpek bence orada İsmail otursun.
Asla gelmez. Aynen İsmail.
İsmail geç.
Geç İsmail. Bu hayvan imkansız. Küp gel.
Dur, dur.
Bak gördün mü nasıl geliyor?
Heh, tamam.
Gel. Küp. Dur tasma buldum.
İsmail ayaklarını şuralara koyacaksın.
Buralar.
Hı hı.
Vallahi
Yani şey yaparsın, müdahale edersin, tamam mı, sağa sola. Heh, anladın.
Heh, gel küp. Küp hadi. Küp gel.
Koştur Ahmet şunu, uçur İsmail'i.
Hadi koşarsa küp. Hadi oğlum. Hadi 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 gel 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 gel. Küp gel. Önce şöyle yapacağız. Küp koş koş koş. Koş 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 küp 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 küp. Küp koş.
Ahmet arkasında kalsın zincir. Ayağına takılıyor hayvan.
Ayağına koş. Koş küp.
Gel küp koş. Uçur İsmail'i.
Gel koş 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 koş.
<laughs> Uçur, koştur koştur Ahmet şunu, koştur.
Küp gel. İsmail.
<laughs> Koştur Ahmet, koştur şunu. Hadi bayırda hadi.
Hadi hadi çek hadi. Gel. Aferin oğluma gel. Hadi aferin oğlum.
Koştur Ahmet, koştur.
İnşallah geri gelir. Küp koş koş koş. Koş koş.
Bu tarafa Ahmet, sollu koştur şöyle. Sollu koştur, sağa kaymasın. Koş Ahmet koş.
Gel oğlum. Oğlum gel. Gel. Yoruldu. Nasıl çekiyor baba?
Ne çabuk yoruldu lan.
Sen binsene bir de.
Hadi devam et, devam et hadi.
Küp gel. Koş.
İyi çekti ama.
Oğlum.
Ha?
İyi çekti.
İlk denemesi çok iyiydi değil mi?
Aynen.
Aynen. İlk deneme ama. Daha ısınmadı hayvan. Yeni çıkarttık. Uyuyordu.
Tamam, şey yapın buna, bununla egzersiz yaptırın işte böyle.
Gerilmedi bile yani hayvan. Yaptırırız.
Kas yaptırın buna işte böyle küpe. Küp beyefendiye. Çalışsın biraz.
Gel.
Kaçıl.
Küp hadi. Hadi oğlum gel.
Hadi çek, hadi gel. Hadi.
Gel küp.
Hadi koş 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 küp. Koş.
Yanına geldim. Küp. Hadi oğlum. Hadi gidiyor. Hadi. Hadi.
Hadi koş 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 Ahmet koş.
Hadi. Hadi koş. Koş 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 koş.
Ahmet koş. Koş koş koş. Uçur uçur İsmail. <laughs>
Tamam kanka, köpeği fazla yorma.
Kızak köpekleri var ya Ahmet. Bu da bilyalı araba köpeği.
Gel küp. Atla küp. Küp. Atlatmasın oğlum, benim önümü kaldırır.
Aslan gel gel. Küp. Hadi bir daha.
Atlamasın manyak.
Tamam şimdi tekrar yapıyorum baba.
Tamam buradan dönün. Burası da düz Ahmet. Buradan şey yap.
Tamam küp hadi gidiyoruz.
Aynen, bekle bekle.
Hadi gel.
Oğlum nasıl döndürecek beni, bekle.
Dur.
Koştur Ahmet şunu. Uçur şunu.
Koş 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 küp.
İsmail uçur.
Küp hadi. Hadi oğlum. Hadi yürü. Hadi gidiyoruz hadi.
Tamam bırak.
Ahmet uzaklaş. Sert çağır İsmail küpü.
Küp ben gidiyorum.
Koş. Küp. Gel.
Gidersen git diyor kanka şu an.
Gel. Çık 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 çık. Gel.
Tamam. Dur. Koş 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 koş. Koş. Küp koş.
Koş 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 koş. Küp hadi.
Gel hadi oğlum.
Hadi Rocky kazanacaksın. <laughs>
Hadi koş. Hadi küp. Hadi.
Koş Ahmet koş.
Hadi küp. Koş koş koş. Koş.
Uuu, <laughs> İsmail iyi de nasıl duracaksın? İsmail nasıl duracaksın? <laughs> Ahmet İsmail'i tut, İsmail'i tut. Arabaya gireceksiniz. İsmail'i tut. <laughs>
İsmail Hakan Candanlı'yı geçti az önce.
Hızlanacağız dedik ama freni unuttuk.
Dur dur. Ay ay.
<laughs>
Aa, sürpriz. Gel oğlum.
Köpek mi burada? Oğlum çok iyi çekiyor. Beni çekiyor. <laughs>
Ulan.
Kanka bebek olsa.
İsmail uçtu ha bak. Bir de boş çektirelim mi baba?
Şuralarda.
Ha?
Boş çektirelim mi bir de?
Yok oğlum çekiyor zaten.
Vay.
Küp koş.
Ahmet bir dahaki şeyimiz araba çektirme olsun. Bizim arabayı takalım küpe. He?
Sanmıyorum.
Niye?
Hani herkes torpil morpil yapıyor. Taş koyuyor benzine falan da.
Benzine taş mı koyuyor?
Ya gaza taş falan koyuyor.
Gaza ne koyuyor?
Taş koyuyor. Köpek güya çekiyor diye. Lan 3 tonluk arabayı bir köpek nasıl çeksin baba, imkanı yok ya.
Bilmiyorum. Siz şimdi egzersiz verirseniz bir de arabayı deneriz küpte.
İmkanı yok baba.
Bizim Şahin'i çektiririz. Düz.
Ya şurada bir Doberman var baba.
En az
He.
O Doberman çekebilir.
Ne?
bir ay sonra falan.
Ama küpü sanmıyorum.
Niye?
Yani küp çünkü kasları çok gelişmiş bir hayvan değil.
Bir ay sonra falan kasları güzel gelir.
Geliştireceğiz daha. Bununla antrenman yaptıracağız küpe. Hadi şimdi küp tur 3, hadi tur 3. Gel İsmail bin.
Kuruç ne?
Son bir kere daha çektireceğiz. Bayırdan çeksin bir de.
Oğlum manyak mısın?
Ahmet bu
Ha?
Burayı çekti zaten de gelsin, burası dam daha.
Küp gel. Hadi.
Çevir İsmail arabayı.
Ne tarafa doğru?
Buraya buraya.
Oğlum fazla çekiyordum.
Küp ver. Heh. Küp yürü. Dur dur. Dur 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 küp. Hadi gel. Küp hadi yürü. Gel oğlum ben gel. Hadi yürü. Hadi hadi küp.
Hadi başarırsın Küp, hadi.
Hadi hadi. Hadi yürü.
Hadi başarırsın Küp, koş. Koş.
Hadi yürü.
Koş.
Koş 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 koş. Ha. Yürü. Yürü bakalım yürü. Şu anda yavaş çekiyor.
Hadi çek.
Küp yürü.
Hadi.
Koş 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 koş. Sen de İsmail koş desene. Koş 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 koş.
Koş hadi. Ahmet hadi ateşlendir şunu hadi.
Yok yok. Oğlum yoruldu da ne yapıyorsunuz?
Küp ödül maması. Ödül maması bak. Hadi. Hadi oğlum. Hadi hadi bas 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 bas. Koş koş koş. Koş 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 küp.
Küp.
Ödül maması olsa hiç denemez.
Küp bak şimdi. Koş. Koş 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 koş. Hadi küp. Küp yürü.
Hadi.
Yoruldu hayvan ya.
Küp. Kaçır be Ahmet Yusuf.
Hadi.
Hadi çek oğlum. Uçur İsmail'i.
Hadi hadi hadi. Koş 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 koş. Küp küp.
Hadi koş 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 koş.
Koş koş.
Hadi hadi. Hadi koş Ahmet, koş şimdi.
Hadi oğlum. Baba.
O kızak köpeği mi?
<laughs> Yok yok. Bu güçlü köpeklerden. Şov köpeklerinden bu. Ah.
Ama baba nasıl bayırdan çıkarttı İsmail'i?
Evet evet.
Yoruldu, dinle. Aynen. Dinlensin. Ben de dinledim. Bacaklarım ağrıdı.
Küp ben seni kıskandım.
Daha demin arabaya girecektin İsmail Askala.
Vallahi giriyordum. Döndürmek orada kolay değil. Daha ilk kez binişim ya. Hiç binmedim.
Aferin lan sana, ilk denemede helal olsun ha Küp efendi.
İlk denemede beni öldürüyordu.
Baba, baba 5-10 dakika bekle daha hızlı gider.
He? He?
Hayvan çünkü yeni uyandı ya hayvan. Baba daha adam gibi gerilmedi bile hayvan.
Evet, hiç egzersizsiz sürdük değil mi direkt? Evet, egzersiz yapmadan direkt.
Aynen. Bir 5-10 dakika bekle, hem dinlensin hem ısındı zaten. Tekrar deneriz, olur mu?
Tamam. Yok zaten yaptı ki Küp. Burada bir kılı çıkmış lan küpün. Kıl dönmesi gibi.
Ah küp
Şurada.
Küp.
Bence bugünlük böyle yeter.
Bence de yeter.
Yeter. Şimdi biz normal olarak süreceğiz bunu.
Aynen.
<laughs> Bir tur atayım mı şurada baba?
He?
Şuradan bir döneyim mi?
At.
Video çekeceğim. Videoyu çek.
Tamam at.
Ben bunu bir çıkartayım.
Çöz şunu.
Ben tutarım kanka köpeği. Peşinden attım.
Ahmet dikkatli ol. Araba çıkar, arabaya girersiniz. Fren sistemi yok bunun çünkü.
Ben gireceğim.
Baba.
Ayaklarınızı koyacaksınız.
Sen bunu nasıl taktın?
Kop gel.
Bilyalı arabanın arkadaşlar ön tekerleri... <laughs> Ne oluyor lan? Niye öyle yaptın? Ayağını oradan sıkı tutamadın Ahmet. Ayağını denge tahtasından, dümenden sıkı tutamadın, attın kendini aşağıya. Orayı sıkı tut. Ayağını sıkı tutacaksın dümen tahtasından.
Güzel düştü bence. <laughs> Güzel düştü.
Ha?
Fazla bir şey olmadı yani.
Hadi kop gel. <laughs>
Ya bu gitmiyor ya.
Ne yapıyorsun?
Baba bak, sağa döndürünce sola döndürmek imkansız. Sen kay lan.
Ha?
Sen kay.
Al lan al. Tut tut. Tut.
Oo, bana mı kayıyor? Çok iyi.
Ha.
Gel gel gel.
Ben seni tanıyorsam oradan kayamazsın baba. Bacağımı acıttım ya. Aziz Allah. <laughs> Ölecek babam %1 milyon.
Aynen.
Oğlum bu bir de bak babam ağır düşerse çok kötü düşer.
Ay şuradan bir girse oradan aşağı.
Kop gel.
Oğlum babam iyi denge yapıyor ha.
Şimdi bak şimdi.
Bak lan.
Lan yemin ederim sen dengemi bozdun.
Sen de geliyorsun Ahmet.
Oğlum beni çekiyorsun, önümde ne duruyorsun?
<laughs>
Dengemi sen bozdun.
Bir daha kay.
Ya bir dakika git ya.
Hemen bir daha kayacağım.
Dengemi bozdun. Ahmet senin dikişlerin var kolunda.
Son bir kere kayacağım.
Şş.
Yok yok yok.
Dikişler kaç, ben kayacağım bir de. Al tut.
Ben bir daha kaymak istiyorum.
Tut tut.
<laughs> Yarış.
Sen de oğlum beni çekiyorsun, ortada ne duruyorsun yolun ortasında?
<laughs> Ne güzel düştü ya.
Ya ne güzel düştüm. Elim yarılacak aslında.
<laughs>
Abi küp oturacağı yeri buldu ya.
Küp. Yürü. Hadi gel. Aferin oğlum, aferin.
Tamam git.
Otur. Aferin, bekle orada oğlum. Bekle, hayır. <laughs> Tut İsmail, tut.
Sen git, ben oturtacağım.
O bensiz oturur mu?
Yo ikide bir ben otur.
Otur. Küp otur. Aferin. Babam gelecek şimdi tekrar. Evet, yarışmacımız Yaşar.
Aynen ama senden iyi sürdü.
Sen yani nasılsa
Kanka ama o biraz daha iyi yol tutuyor bana göre.
biz de sen yine babandan iyi yaparsın.
Oğlum o ağır ya. Yolu daha iyi tutuyor. Adamsın be.
Bunda bir şey yok ki. Ama Ahmet bir şey söyleyeyim.
Helal.
Bak gel bir.
Heh. Sert bak. Direksiyonu sert şey yapman gerek.
Hayır. Ön teker bilyeleri dağılmış ya.
Ha.
Hem giderken zor gidiyor araba biraz. Bir de sağa sola çekiyor. Bilyalar dağılmış ya. Bak bilyaları gösterelim.
Aynen. KÜP yoksa daha da hızlı getirirdi.
Gel. Tabii tabii tabii. Yoksa KÜP daha hızlı uçurdu bak. Bak şuraları göster. Bak dağılmış bak. Ses çıkıyor bak. Sese bak. Hıtır hıtır ses çıkıyor. Bak buraya bak. Yani bu sesin çıkmaması lazım. Hıtır hıtır ses çıkıyor.
Bilyalı arabalar dümdüz şık gitmesi gerek. Versene. Versene kayacağım.
Tamam yeter artık Ahmet. Dikişlerim var Ahmet Yusuf.
Tamam yok video dışı kayacağım.
Ahmet Yusuf dikişlerim var.
Ne?
Tamam yeter oğlum dikişlerim var.
Ben kendim kaymak istiyorum.
Lan dikişlerim var, dikişlerim var. Dikişlerin kopacak atacak. Kolunda dikiş var.
Tamam kapat videoyu.